Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den muhteşem görüntülerimiz var. Evet, gördüğünüz gibi karlı, çok güzel ve çok soğuk bir karlı havada sarmaş dolaş halleriyle seçildiler ve muhteşem görüntüleri ortaya çıkmış oldu. Acaba bu dergi çekimlerinden olan bir fotoğraf mı? Biliyorum herkes çok merak ediyor. Evet arkadaşlar, Hello dergi çekiminden muhteşem bir görüntünü sizler için paylaşmaktayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Hello dergi çekimlerinden olan karlı soğuk bir havada sarmaş dolaş hallerini sizler için paylaşmaktayız. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Muhteşem görüntüleri seve seve izleyebilirsiniz. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.